Başla abi başla, pil tamam.
Tamam mı?
He.
Değerli bizi izleyecek olan Salaçur Vadisi ve Tapsor Vadisi insanları, değerli vatandaşlarım. Bugün 6 Eylül 2014 Cumartesi günlerden.
Çok güzel ya. Buz mu buz ya. Dişlerini üşütür ya.
Ben Acizane Erdoğan Aksu, Kadıbay Mahallesi'nde namı diğer Topal Cevat'ın oğluyum. Kadının Cevat derler. Biz buraya 9 kişi Kadıbağ'ından, 4 kişi de Gahmut ve Haliluşlar olmak üzere pikniğe geldik. Çatak'a.
Benim su içmemi de çekebilir.
Çatak'ta karargah kurduk. Ses alıyor değil mi kardeşim? Ha, yedik, içtik, eğlendik fakat bu dağların zirvelerini gezmiş birisi olarak Tapsor'un Haçındap olarak isimlendirdiği daha
Tabi tabi.
5 yudum içebildim.
önce burada yazın 2-3 ay mallarını gelip yayladıkları bir yerde, bölgede bulunuyoruz.
Çocuktum da gene dedim. 4-5 yudum.
Haçındap demek yüksek haç demekmiş. Yani haç Hristiyanların sembolü. Dap da yüksek.
Haç orada işte.
Haçındap demek bilmiyorum. Burada daha önce de muhtemelen bir şeyler vardır.
Var.
Ben burada rahmetli Tapsor'un Gançis köyünde Nazire halam var idi.
Aha. Bak oğlum çıkan büyük şey yok.
Kurutçu Mustafa'nın eşi.
Sonradan en zirvenin altında bir şey yer var.
Yıllar önce kaybettik. O rahmetlinin anısına bir de Hisar'ın Remzi'nin hanımı Menduha halamın anısına buraya geldim.
İki tane şurada dağ var. Sağdakini görüyor musun? En
Muhtemelen onlar burada gelin iken yayla yaylamışlardır.
Bu dağların hepsi kar yağıyor.
Bir de bizim halaoğlu Nezem Bey Eser buralardan bahsederdi.
Biraz o raflı böyle bir arası var bir yer. Bir donuyor gelmesi.
Buraya daha önce çıkmamıştık. Onun için bir çıkıp bakalım dedik. Burada çok soğuk bir gözenin başındayız.
Bırak ya. Orada var taşta.
Suyu da çok soğuk. 3-5 yudum ancak içilebiliyor.
Taş yer.
Yaylacıların kaldığı kulaklar karşı tarafta bir kalıntı bulabilir miyim diye çok araştırdım. Isırgan otları da ayaklarımı hep gıcıladı, yaktı ama ona rağmen kulaklarda çok bir kalıntı aradım.
Yalnız tahtalara çıktığında eserse farklı bir şey.
Bir soba borusundan başka bir şey bulamadım.
Ulan bu dimdim hele buralarda ne Ulan O soba borsunda ne zaman götürüyordu?
Muhtemelen burada yazın getirip çatısını kapatıp yayla göçtükten sonra da götürüyor olmaları gerekir.
Bayram böyle bir hamam burada. Soba daha iyi.
Necati kalk kardeş, yukarıda böyle biraz dayanarak kulakları ve paraklar bu tarafta, onları çek.
Aham bura bayan gelip.
Karşı tarafta da namı değer Verçenik 3711 metrede kurulmuş. Tabi Mehmet Doğan abi de geliyordu. O yoldan geri döndü. Burada Cevdet abim, Ömer Düz abi, Mustafa abi, oğlum Fahrettin Aksu, yeğenim Kandemir ve şu anda kameraya bizi kaydeden kardeşim Necati Aksu ile birlikte burayı
Mustafa değil.
Namı değer Noel Baba.
bir anı olarak kalsın diye çekim yaptık, kayda aldık. İnşallah internete verir değerli hemşerilerimiz de burayı seyrederler. Hepinize teşekkür ediyorum.
Kapımızı bize bir
Nezem Bey'in adına şey değildik. Muhtemelen böyle burada ayı da yoktur. Bunlar şu diyor. Biz de böğürtlen dedik çok miktarda. Ama gene de bir su içim. Nezem Bey'in yerine için bunu. Şu anda içilecek gibi değil de çok soğuk. 4-5 yudum zoran aldım. Bismillahirrahmanirrahim.
al şimdi şey Fahrettin.
Bu gözlerin adını bilmiyoruz.
Nevzat Emin de çek, o da dahil olsun şey.
Necati.
Yok yok fark etmez abi.
Nezem Bey için bu suyu içelim o da.
He, al çeksin sen de gel.
Yok yok beceremez abi, boş ver.
Nezem Bey'in hatırına bu suyu içelim.
Bir de gel.
Ha hiç dur. Dur oynama, çekim yapayım.
Ben de çekeyim.
Of of of.
Ama bir haftalık da olsa gelip durmak lazım.
Ben bir su için buraya gelirim oradan ha.
Gerçekten yani
Hala oğlu çok soğuk, kusura bakma.
Kamp olur ya. Bura kamp olur ya.
6-3 hafta
Fazla içemedim senin hatıran.
abi bir el at alacaksın.
Ha.
Onu da içmiş oldum.
Bir öyle deneyeceğim.
Bismillah.
Mustafa biraz da sen iç. Ben tam içemedim.
Senin yerin de ben içiyorum.
Mustafa öyle bir ellerin koy yere ha dizlerinde aşağıda öyle de bölgülü.
Teker teker içecek ha.
Tabii ben de bögürmesine karşılık veririm de sesim bunu yarısı.
İçtikten sonra da bir bögür Mustafa.
Mustafa bir bökür ama.
He he. Bunlar rahat.
Ne?
Oo!
Kafayı bir dikeydin.
Bir de
Teker
Yok yok, ben
Ama
teker içecek.
diyerek.
ama iyi bögüremedi yani.
Necati.
Diyelim öküz gibi bağırır, inek gibi bökür bağırırsan ayılar gelir böyle ayı çoktur. Gelir yakalar.
Onlara biraz sakallar.
Oğlum Fahrettin bir donama et istersen. Al.
Sen içmiyor musun abi?
Paranı alamıyor.
İçiyorum kardeş. Ne demek ya, 4 yutum içtim daha demin.
İç.
Ama seni de çekek orada.
Ya boş ver ya.
Oynaş.
Ulan dur gel sen de bana çek. <laughs>
Arkadaşlar böyle yavaş yavaş terimiz soğumadan gidelim ki yağmur geliyor.
Yok yok, yağmur falan yok.
Bir resim alalım da uşaklar benim telefonumu.
Üşümüyor mu oraya?
Wow, fazla içemezsin kardeş ya, çok soğuk.
Allah Allah.
Evet.
Bu da iki dağlık ha.
İki dağlık ya yeni.
Ne yılan var ne bir şey var.
Sen de ürkütüyorsun.
Bu daha mozik, bir
Ulan.
O iki dağlık.
dağlık, bu bir dağlık.
Bu bir dağılık daha ya.
Abi çekelim bir güneş, yarı güneş yarı gölge.
<laughs> Mustafa, bu işi sen çıkardın bu bökülme işini.
Hep sen iç.
Dur dur, yok ben. Ya ben istemem.
Bir de sen iç. Ayıptır ya. Ayıp.
Ben istemiyorum. Ömer abi çekiyor onu, bırak.
Ama görmedim olmaz.
Hı.
De oracığım
Alalım.
Gel Bozo gel, gel oğlum gel.
mesela şey olmaz. <laughs> Oradan gel.
Bak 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 bir yere bak bak.
Gel. Gel. Gitti.
Geç.
Kamerada.
Allah burayı kaydetme vallahi tam.
Bu da kart olsun. Dağı vuruyor. Bu dağı vuruyor dağı.
Bak çekiyorum.
Sen canım ayıp olur, seni üzer.
Orayı.
Çekiyorum. Bak çekiyorum.
Ben ayıp olur.
Yok yok bu iki dağlık o dört dağlık.
Ne böyle bir kart böcüler o.
Bak çekiyorum.
Oraya çekti haydi. Yarabbim. Tamam.
Ya
Ah Ömer abi bak da böyle fotoğraf çeken olmasa.
Neden? Bakın arkadaşlar vallahi niye oraya yapmışlar değil misiniz?
Gerçekten böyle yerler.
Sağda taş bol, olay yapılıyor. Oradan buraya taş taşıma.
Abi bir sene herkes bir at.